Bugün yine pazar. Haftalık ödüllerimizi harcayacağız. Pazar günü maalesef bunu yapmanız lazım. Bu haftalık olduğu için de videoyu ekleyeceğim. Yani bir haftada ne kadar kazandıysanız bugün yapmalısınız. Saat şu an Türkiye saatiyle 00.35, yani 12.35. 2'de resetleniyor çoğu yer. Mesela örnek veriyorum burası. Çevre kestiğimiz yer. Benim aldıklarım potansiyel kristali almışım. Sefer almışım. Labirent anahtarı almışım. Büyük XP kağıdı almışım. Bir de ben burada genelde kader taşını alıyorum. Burası biliyorsunuz çevrede boss, elit ve normal kestiğimizde verilen taş. Gizemli taş. Bunları alıyorum. 3'ü 4'ünü biliyorsunuz da bunu niye aldığımı söyleyeyim. Kader taşı kolay bulunmuyor ve ben buranın levelini bayağı bir arttırıyorum. İkinci yer marketten başlıyoruz. Marketten arena kısmı. Canavar özü ve ejderha kristali alıyorum. Normalde ben bunu fullerdim. Hatta bir haftada ne kadar dövme kastığımı görün. Bunun videosu da var kanalda. Bu hafta etkinlik geldi. Onur basma. Şuraya onur bastığımız için ben bir de fazladan yanlışlıkla onur bastım buraya. Etkinlik bitmiş. Ben hala basıyorum. O yüzden hepsini alamadım. Buradaki ejderha kristalinin hepsini alabiliyordum yani. Yani ben bunu aldıktan sonra hatta şu moda ruhunu falan bakıyorum arada. Arada şu bineği almıştım zaten. Bir de sembol çantasına şu ikisine bakıyorum. Yani buradaki her hafta canavar özü ve ejderha kristali alınması gerek. Bu ikisini fullemediyseniz. Alacakaranlık marketi bunu anlatmıştım zaten. Ben bunu alıyorum ama bu ta ileride yani 1.7 milyon şöhrete ulaşınca olacak. O da nereden baksam benim için 200-250 gün civarı, 240 civarı falandı. Sonra buna basacağız onları. O yüzden ortalama olarak bir tane madalya aldım. Hatta bir tık yüksek aldım. Şövalye komutanı. Yani şunu aldım. Ama fiyat performans olarak şu da alınabilir. Hatta şu ikisine bile düşebilirim. Hepsi bir haftalık maalesef. Eskiden şu erler falan bir aylık. Öyle olsa bundan yapıştırdım hiç düşünmezdim. Labirentte zaten biliyorsunuz 4K yapınca kutsal kase alıyorduk. GS canavar taşı da alabilirsiniz ama. Ucuz. Peri marketinden zaten görüyorsunuz 3'ü. Otomatik falan geldi. Bayağı bir kasılıyor. Şu üçünü direkt fullleyin. Peri beceri kitabı eğer beceriler açık değilse perinin buradan alabilirsiniz. Buradan bağlı elmas vermeden hepsi açar. Gördüğünüz gibi benim hepsi açık.
Sonra Ametist Market'ten zaten canavar taşı paketi alıyoruz. Yani 200 canavar taşı bildiğin. Dileği de zaten biliyorsunuz. Fasyonu atın daha mantıklı. Eğer oyunun başlarında değilseniz. Şurada mesela 2 sıra kalmış. Ya şunların gelme ihtimali kaç, şunların kaç? %10, %20 ihtimali oynamaya gerek yok. Yarısından fazlası çıktıysa hatta altında moda dileğini atın. Burayı biliyorsunuz zaten. Bir de birlikteki yerimiz var. Lonca Marketi. Buradan katkı yatırıp işte çekiç, vulkan ocağı alıyorum. Bunun dışında şu üçünü alıyorum kesinlikle. Ejderha kristalini anlattım. Canavar özünü anlattım. Soket delici de çok önemli. Soket delici videom var, ona bakarsınız. Gelişim marketi de işte lonca görevinden aldığımız puanlar. 5 yıldız yapmaya özen gösteriyor. Soket delici, ejderha kristali, potansiyel, bir de büyük ejderha kristali. Hatta bakın bir tane alamamışım. Oyunlarda da bu Birlik Savaşı'ndan falan alınan tüm dişler ilahi taş 3. nesil için. Ben yaptığım halde 2. 3. nesil için biriktiriyorum. Bundan 60 tane, bundan 60 tane. Hatta bu gerideymiş. Bundan alalım. 419, 417. Geri kalanı da bundan alırız. Böyle böyle biriktiriyoruz. Yani bundan çünkü çok lazım. Göstereyim. 3. nesil olarak 2000, 2500. En önemlisi şu. Çünkü zor birikiyor. Bunun dışında gümüş dükkanı var. Bu da zaten lonca seferinden, lonca sahnesinden yaptığımız katlar. Burada mesela aylık olarak bize veriyor. Biz 8.yiz. Yani sezon ödüllerinde ayın birinde 2000 kaç 2700 verecek. Burada dikkat etmeniz gereken noktayı da anlattım. Ayın birinde çift saldırı yapabiliyorsunuz. Bu da videomda var. Bu dördünü anlattık. Başka market kaldı mı? Başka market muhafız platformu var. Marketten buradan ben dilek alıyorum. Eğer yakınsa mesela bir muhafız level atlatacaksınız. İki tane büyücü lazım bundan. Bunu alırsın 10 tane. Kaç? 8 tane geliyor. 8 taneyi açarım. 2 tane büyücü çıkar. Kaç? 3 tane seçenek var zaten. Ya da bunlardan da alabilirsiniz ama ben ilk şeyim dilek. Çünkü ben burada bunu erkenden aşağı yaparsam şunlardan biri çıksa 50-50 veriyor direkt. Hatta 22 tane var, atalım. Bir tane daha. Bakın. 18, 19'a kadar indi. Şimdi geliyorum. En son büyücü çıkmıştı bana. 150 istiyor mesela. Bakın 48 istiyor. 42 istiyor. Mesela bir tane okçu çıksa direkt 2 yıldız yapabiliyorum. Veya bir tane yeni çar çıksa 50 veriyor direkt. 108 oluyor. Bunu 2 yıldız yapabiliyorum. Çok öne geçirir. Ha, bu orada yok. Ama zaten şu biterse oraya geçer herhalde. Bir gün bir saat kaldı.
Yani öyle haftalık ödüllerimiz bunlar. Çiftler arenasında göstereyim hatta. Bunda da bir tane ebedi aşk ünvanı var. Çok bir şey vermiyor. Kaç? Ben almıştım hatta. Göstereyim ünvanda. 20 güç, 20'lik binek işte. Bildiğiniz 20'lik binek. Bunun dışında buradan Hazar Gül ve Sonsuz Kalp alabilirsiniz ya da hiç uğraşmazsınız. Bir tane 99 gül alırsınız. Birbirinizin çekiciliğini arttırırsınız. Ben arada bunu alıyorum. Bu da evlilik yüzüğü. Bu da birbirimize bastığımız şey. Artı. Mesela eğitim diyoruz. Biz 22 levelim. Onu da arttırayım. Şuradan da becerimizi basalım. Biz bunu bir tık geç yaptık. O yüzden geride. Haftalık ödüllerimiz bunlar. Harcamayı kesinlikle unutmayın. Sabaha kalmasın. Sabah da zaten biliyorsunuz peri turnuvası ve koruma 7'de resetleniyor. Şimdi ben peri turnuvasında mesela 11.500 puan. Sabah 6.50'ye ne ciddiyseniz alarm kurun, girin 12.000 yapın. Ödülünüz 11.000 alacakken 550, 600 alırsınız. Sabah sıralamayı da oynayabilirsiniz. 11.50'de girip 6.50'de girip ilk 3. Çünkü ilk 3'te bildiğiniz binek ödülü veriyor. Artı 50, artı 40, artı 30. Koruma da aynı. Muhafız platformu. Bakın 25.yim. Ben şimdi burada vura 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 aşağı ineceğim. Sonra şu an 9500 puandayım. 10.000 üstüne çıkacağım. Şunu alabileceğim. Ve muhafızda 125 şey çok fark ediyor. Bir tane muhafız şeyi demek. Sabah 6.50'de girin. Yeter zaman. 7'de resetleniyor. Muhafız ödülü 7'de geliyor dedi. Bazen 7.10 gibi de geliyor. Haberiniz olsun. Son olarak bak burası çok önemli. Bu da günlük. Yani ben burayı eylem gücüm %100 çünkü artık tüm malzemeleri neredeyse harcadım. Hatta şunları göndereyim sadece. Şöyle. Şöyle. Bir tane gemi genelde bırakıyorum. Ne olur ne olmaz diye. Burası 54.000, 100.000'di. Şunları 9 level yaptım. O yüzden level'ın da bir şeyi yok ama fazladan. Buna her gün burayı yapın. Burası aşırı önemli. Bunu diğer videolarımda da yapacağım. Bakın 10 tane büyüme taşı. Bak, burada da veriyor ama 90 bağlı istediği için vermeyeceğim. Çünkü 90 bağlı demek burayı 6 kez zorlamam demek. Ejderha kristali. Bir daha. Ocak ama bağlı elmaslı geldi, almıyorum. Çekiç. Altını pek almıyorum. Büyüme taşı. Son bir hakkım daha var.
Bir tane ocak yarın da bunu alırım. Burayı unutmayın. Her gün yapın. Bura çok önemli. Ya beleşten hem kutsama alıyorsunuz hem dövme alıyorsunuz. Biriktirin yani. Bu balıkçıların leveli şuradaki çıkan malzemeyi arttırmıyor maalesef. İlk önce şurayı arttırıp yapmanız lazım. Bu videoda kanalda mevcut. Günlük olarak yapmanız gereken başka market var mı? Hani az önce de gösterdim burayı. Büyüme taşı falan bayağı geliyor. Daha şunu da göstereyim. Sonra videoyu kapatalım. Bunu da sabah akşam verin. Ben sabah akşam buraya şeytan kristali ile şey veriyorum. Tıklayamıyorum ama kırmızı yapma ekipmanı veriyorum. Bunları 1000 tane bundan veriyorsun. 20 tane parça veriyor. Ya da şeytan kristali veriyorsun 1000 tane bundan. 20 tane sana sandık veriyor. Sandıktan da bunlar çıkıyor. Mesela 5 tane büyüme taşı falan düşüyor. Bakın buradan da aldın. Etti sana örnek veriyorum 15. Sabah akşam aldın 20. Altın sulama pahalı, bakmayın buraya. Bir de atölyeden mesela sihirli kutuya geldim. Ben burada hayvanları her gün besliyorum. Niye besliyorum? Bana bunları versin diye. Bak 24 tane. Hani 24 taneden kaç tane gelir? Bu da başka bir videoda burayı anlatırken kullanacağım. 24 yani 5 ile 15 arası en ortalama 10 gelse 240 büyüme taşı. Az değil.